Bu ne ya, düdük sesi mi? Nisan? Biz nasıl böyle uyandık ya?
Koğuş kalk.
Oh.
Şunu şuraya koy. Şu yer yeri görmesin. Al. Al hadi.
Ha tamam. Şey yaptım. Ah, Allah Allah ya.
Ay akşamdan ışıktır, yaylalar yaylalar, yüküm şimşiri kaşıktır, dilo dilo yaylalar.
Yaylalar, yaylalar. Dilo, dilo, yaylalar. Ne oldu hocam? Rahatsız mı oldunuz? Şarkı söylüyoruz şurada, ne var?
Hocam mı?
Ee, yani şey kocam, kocam, kocacığım. <laughs>
Tamam, şimdi daha büyük bir coşkuyla söyleyelim. Ay akşamdan aşta gel. O nerede?
Kim nerede dede?
O, o. Mukaddes Hanım.
Mukaddes Hanım kim dede?
Ya Mukaddes Hanım işte.
Hayırdır dedem?
Ya Mukaddes hemşire işte şu o, bu hastaneye yeni başlayan biri var ya hani etine dolgun.
Ee?
Ya geçen gece dedemin başında nöbetteydi. Artık ne olduysa o gece olmuş bilmiyorum vallahi.
Sen ciddi misin?
Evet ciddiyim. Ya baksana dedeme nasıl mutlu Mukaddes Hanım'dan bahsederken.
Bütün konuştuklarınızı duydu. Benden kaçmaz. Hemen Mukaddes Hanım'ı bulun bana.
Ya tamam dedeciğim ben sana bulacağım Mukaddes Hanım'ı ama önce bir yukarı çıkıp muayene olalım tamam mı? Serdar'a söyledim muayene edecek. Sonra da dinlenme odasına geçeriz biz.
Tamam, tamam iyi yapmışsın. Serdar iyidir. Hadi.
Aa Nisan unutmadan vereyim sana şu zarfı. Dün evine bırakmışlardı. Hadi görüşürüz.
Görüşürüz.
Gel dedeciğim gel.
Görüşürüz torunum.
<laughs> Görüşürüz dedem. Nisan, hayırdır? Bir şey mi oldu, iyi misin?
Ee, iyiyim, iyiyim. Ee, şey, ben de daha fazla geç kalmadan e, şu şirketi arayayım da bakıcı adayları gelsin.
Nisan'cığım, iyice araştırdın değil mi? Yani eminsin, iyi bir yer.
Eminim, eminim. Siz merak etmeyin. Yani e, şey ben internette yazan bütün yorumların hepsini okudum. Gayet güzel şeyler yazmışlar. Ayrıca bundan sonra size yardımcı olacağım. O başınıza dert açan Nisan gitti. Onun yerine size yardımcı olan Nisan geldi.
Nisan'cığım gerçekten çok tatlısın ama yani doğan gereği bunu başarabileceğine asla inanmıyorum.
At gözlüklerini çıkartalım lütfen hocam. Doğa ne demek?
Ne demek Nisan'cığım doğa?
Doğa demek değişim demek, devinim demek.
Hı.
İnsanoğlu yüzyıllar boyunca çevresindeki hayat şartlarına uyum sağlamış. E ben de bunu yapabilirim. Çünkü neden? Ben de bir insanoğluyum. Yani daha doğrusu aslında ben bir insan kızıyım. Yani ya insan kızıyım değil mi ben? İnsanoğluyum tabii ki. Ben de değişebilirim. Kim demiş ben de...
Ama ayıp ya.
Eh, vücutta su kaybı, şiddetli ishal. <laughs> Başka ne var? Bağırsaklarda oluşan bu enfeksiyon hastanın dışkısını... Hmm. Üf. Ya benim, benim karnım acıktı. Tıp ansiklopedisi. <laughs> Ben bu ansiklopediyi niye okuyorum ha? Ama ben, ben doktorum. Evet, evet. Ben doktorum. Hemen mukaddes hemşireyi bulmalıyım. Sonra da hastalarımla ilgileneyim. Evet. Önlüğüm de burada. Hadi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.